Antalya'da bayram sabahı hareketli başladı. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin kesim noktalarına gelen vatandaşların kurbanları işin ehli kasaplar tarafından dini vecibelere uygun şekilde kesiliyor. Etlerini alan vatandaşlar mutlu bir şekilde evlerine dönüyor.
Namazdan çıkar çıkmaz geldik. Hemen arkadaşlar kesim işlemlerine başladılar.
Daha önce hani evimizde falan kesiyorduk ama bu kadar konforlu olmuyor tabii. Şimdi biz yorulmuyoruz yani, etimizi alacağız, gideceğiz inşallah.
Her şeyi hazırlıyorlar, elimize veriyorlar yani, ne mutlu.
Numara veriyoruz. Her bir vatandaşımıza 6 tane hijyenik poşet veriyoruz. Veteriner hekim kontrolünde kesimler yapılıyor. Daha sonra vatandaşlarımız gönül rahatlığıyla etlerini evlerine götürüyorlar.
Ne kadar güzel tesis kurulmuş. Kesim esnasında hoca efendi burada okuyor. İnsanların bilmediği şeyleri hocalara yardım oluyor.
Birçok belediyede bulamayacağımız bir hizmet.
Her sene böyle çok güzel hizmet veriyor bize.
Kendin uğraşmıyorsun. Kesiyorlar, temizliyor, veriyorlar.
Kurbanımızı kestirdik, evimize gidiyoruz.
Vatandaşın isteği doğrultusunda kesiyoruz. Her şey yolunda.
İşler yolunda gitmediği zaman da Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin hayvan yakalama timi vatandaşların imdadına yetişiyor.
Kaçan dana ihbarı aldık. En hızlı şekilde olay yerine intikal ettik. Hayvanı doğal yöntemlerle yakalayamadık. O yüzden anesteziyle sakinleştirip sahibine teslim ettik.
Danamızı kaçırdık elimizden. Belediye müracaat ettik. Orada geldiler, uyuşturdular, getirdik buraya.
Çok teşekkür ederiz belediyemize, belediye başkanımıza.
Başkanımızdan razıyız. Allah da ondan razı olsun.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.